Efendim bayrama az bir süre kala camilerde de bayram temizliği hazırlığı var. Oğuzhan Uygun Türk Ayasofya Camii'nde bizleri bekliyor. Detayları kendisinden alacağız.
Bayrama sayılı günler kala camilerde hummalı bir temizlik başladı. Biz de şu anda Ayasofya-i Kebir Camii'ndeyiz. Burada da temizliğin had safhada olduğunu söyleyebiliriz ki özellikle ekipler tepeden tırnağa, köşek bucak her tarafı temizliyorlar. Kameraman arkadaşımdan da hemen rica edeceğim. Özellikle ekipler dışarıda da görmüştük biz. Dışarıda da büyük bir çalışmanın olduğunu, bu çalışmanın içeride de devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii şu anda içeriye girişler kısıtlandı ki temizliğin daha iyi, daha güzel yapılması için. Bizim de yanımızda Fatih Belediyesi Çevre Denetleme Müdürümüz var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Burada neler yapıyoruz efendim?
Şimdi efendim burada bayrama hazırlık olarak caminin içinde 15 kişilik ekiple halıların temizliği, mermerlerin temizliği ve ayakkabıların temizliğini yapıyoruz. Ayrıyeten gül suyu çalışmalarımız vardır.
Efendim çok güzel bir koku var şu anda. Bizim de burnumuza geliyor efendim. Peki çalışmalar sabah erken saatlerde başladı zannediyorum ki.
Tabii her gün sabah 5'te başlıyor, akşam 24'e kadar burada çalışmalarımız yapılıyor ama bugün özellikle bayram hazırlık olarak ekip sayısını çoğalttık. Dışarıda sıcak suyla çalışmalarımız devam ediyor, avluyu yıkıyoruz. Ayrıyeten meydanda arazözlerle temizlik çalışmalarımız devam ediyor.
Evet efendim, biz de biraz önce dışarıdaydık ve bahçenin temizliğinin tazikli sularla yapıldığını ve gerçekten büyük bir hummalı çalışmanın devam ettiğini gördük biz de dışarıda. Efendim peki çalışmalar ne kadar daha devam edecek?
Bu çalışmalarımız bayram süresince devam edecek ama burada Ayasofya'daki temizlik çalışmalarımız 365 gün devam ediyor.
Tabii bugün bir yoğunlaştırdınız diyelim. Yarın Arife, ertesi gün bayram efendim.
Doğrudur. Her gün 6 eleman çalışıyor ama bugüne mahsus 15 eleman çalıştırıyoruz.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi bayramlar dilerim sizlere de.
Sizlere de iyi bayramlar. Sağ olun.
Fatih Belediyesi Çevre Koruma Müdürü Sayın Ali Asker Zengin buradaki çalışmaları bize aktardı ve biz de buradaki çalışmaların gerçekten hummalı bir şekilde devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz ki özellikle tabii dışarıda büyük bir çalışma vardı. Dışarının temizliği, bahçenin temizliği vardı. Tazikli sularla buraya dışarının temizliği devam ediyordu ki içeride de şu anda halılar yıkanıyor, dezenfekte ediliyor. Gül suyu etrafa dağıtılıyor ve özellikle gül suyunu şu anda biz de hissediyoruz diyebiliriz ki çok güzel bir koku Ayasofya-i Kebir Camii'ni almış durumda diyelim. Tabii yarın Arife, ertesi gün bayram ve bayram temizliğinin de hummalı bir şekilde devam ettiğini söyleyerekten buradan sözü tekrardan merkeze, stüdyoya bırakalım.